Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda bana haydi lobiye diyen üç kişi banladık. Bir de görüntünü göstereyim.
Seni vurmasın da dikkat et.
Yani vurursa vursun, sen, sen de kendine dikkat et.
Burada bir yerde o adam ya. Bunlar iki, bence tek kişi değil bunlar ya.
Tek kişi değil canım bak.
Oğlum bu adamlar dört kişi ise böyle pus böyle pusuyorlarsa var ya, yuh ya.
Tabi pusacaklar abi, sen rahat ol.
Üç. Hadi lan bir şey bir şey lan.
Bir tane M dört
Ee, ne iş bu abi? Bu mu?
M dört yok. C kask.
Yürü aga gidelim ya. Burada yarım saat bu adamları mı arayacağız?
Aga bunlar pusuyorsa biz pusacağımıza onlar düşsünler.
Botlarla uğraşılmaz ya. Tahliye kuralım gidelim bence. Ben kuruyorum tahliyeyi.
Kur tarihi.
Tamam kız da biraz abi lan.
Onlar da belki tarihe gitmişlerdir.
Tamam.
Bu adam gitmedi orada bot ateş etti ona da.
Oğlum hiçbir şey çıkmıyor.
Kesin pusuyordu bir yerde.
Murat araba alalım lan Murat.
on beş saniye var.
Kaç saniye var?
on dört, on üç,
O ne abi?
on iki, dört, üç.
Havada havada şeye gidiyoruz ha. Drop'a gidiyoruz.
Adamlar aracı alıp gitmişler başkan. <laughs> Drop nerede?
Bak ee, militeride adam var. Militaridekileri pusuya düşürmemiz lazım.
Tamam hadi gidelim tepeye atla.
Bak drop'u drop'u da adamların oraya atmış. Bunlar köprü bekleyecek. Köprüyü tutmaya gelecek yani.
Köprünün üstüne atlayalım mı?
Mustafa abi abi.
Tamam köprünün üstüne atlayalım başkan.
Yalnız sal ben alsın.
Şuraya.
Olur olur olur. Olur olur. Aynen.
Ölürsek de orada ölek, tamam mı?
Olur.
Aşağı inme ha bak, tamam mı?
Ya var ya direkt şeye atmış biliyor musun?
C'nin üstüne atmıştır o bu.
Sen niye hemen atladın?
Adamlardaki şansa bak. Hem fişek atmışlar.
Murat bir şey istiyorum burada var ha.
Okay.
Hadi lan ben aşağıya düştüm ha.
İşaret et.
İstiyor musun? İstiyorsan okey de.
Sıkıntı yok.
üç x'i ver. Ne?
Şurada şurada gel göstereyim gel.
Aga bir şey diyeceğim. Gelsene bir. Şu benim karşıma çık o zaman. Gel, buraya gel.
Marked a location.
Aa bak bu karşı yerde bak.
Tamam gördüm.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Dur bir dakika dur dur dur. Mantıksal bir iş yapacağım. Bak şöyle. Bir dakika şu lazeri alacağım.
Gel Murat şu molotof falan al.
Bu adamlar buna patlar mı lan? Eh belki.
Abilerin yanına git abi.
Biz köprüyü tutuyoruz. Pusucuyuz biz.
Gelelim mi abi? Gelelim mi?
Başkan ben burada duracağım.
Fark etmez.
Çıkamıyorum yukarıya.
Canın nerede istiyorsa Hakan.
Ha geliyorlar ha başkan.
Murat benim babam o şofördü ha böyle.
Nereden geliyorlar?
Bir yerden geliyorlar, ben
Gördün mü yoksa kasıyor diye mi diyor?
kasıyor hafiften.
Senin baban nerede Cuma?
Benim babam o şoförü çünkü böyle. Yani çok iyi değil Fatih bak Murat.
Ben burada pusacağım. Ha sen görürsün bak.
Ne?
Çok iyi değil Fatih yok. Senin şeye kaçmış benziyor ya. Murat sen ona git ben buna gideyim. Bunun mezarı az olmasına mı azmış lan? Yallah inşallah oraya kadar kim neyse sen.
Ben military'dekileri vurmanın peşindeyim ya. Onları vurduk mu A V M'miz falan olur. O çocuklar hem drop aldı hem fişek aldı. Da onlar şeyi tutmaya gelmiyor. Köprü tutmaya gelmiyor niyeyse. Ben olsam gelirdim şimdi ya.
Hadi la kim inecek la ben ineceğim oğlum bunu ben ineceğim. Ben babam şofördü.
Bak ben burada pusuyorum. Adam burada botmuş.
M dördün var mı lan? Cuma.
Vay.
Benzin bitti gel.
Bota bak, Mosin taşıyor.
Vay eşek.
Kullanabiliyor demek ki.
Yalancı. Yalan söylüyorsun.
Buggy gidiyor.
Ulan onun menzili bitmez lan.
Tamam bize araba geliyor galiba. Sertaç Aga.
Yok sen böyle yalan söylediğini bileyim ama ben senin daha az giderim.
Hadi al diğerini. Al diğerini.
Vallahi sağ çarparım ki buna. O zaman o zaman Tofaş. O zaman
Kimse B M W'yi geçemez.
sen, sen haksızlık yaptın oğlum. Lan. Ne oldu lan?
Aha çarpıştılar. Oraya koymayın arabaları, oraya koymayın.
Ben kazandım. Ee, kim var abi ne kadar?
Hiç koysan da bir şey olmaz ya. Koy gitsin, bir şey olmaz.
Geliyorlar bak, kasıyorlar.
Geliyorlar abi, kaçıyor kaçıyor. Üf.
Oradan görürler o arabayı. Biraz ileriye koy, ileri. <clears throat> Biraz ileriye koy, ileriye.
Abi
Marked a location.
Tamam koydum koydum.
arkada adam var ha. Arkada. Buggy vardı arkada.
Tamam da üç numara o şeyi alsana. O buggy'yi al.
Abi sen oraya. Oğlum ben gelemedim lan.
Dur yapmayın. <laughs> Ölür böyle ağlar şimdi.
Valla artık ikimiz bile öldük.
O kim lan?
<laughs>
Kim oynuyor? Oluyoruz ayyaş. Hasan Uzunay mı? Kim? Seni patlattım.
Buna patlama bak. Ama ama öyle ver fırla bildir. Sen ben olsam Allah'ıma direkt bildiririm.
Ananı adam vallahi geliyor. Oğlum adam geliyor. Geçin arabayı.
Burada üç kişi var.
Bak Sertaç abi bayılttılar.
Oğlum bu kit at lan, boşu boşuna kit kullandım, kit at.
Beni taşıyorlar.
Küfür etme lan.
Sesim geliyor mu?
Geliyor
Küfür etme
Kit at lan.
geliyor.
küfür.
<laughs>
Küfür niye ediyorsun?
Küfür mü ediyor?
Yo.
Ediyor ediyor. Küfür ediyor şeref.
Kim kim küfür ediyor reis? Kim küfür küfür
Sus lan.
Awesome.
ediyor ya?
Thanks.
Öyle kık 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 kık.
Nerelisin kardeş?
Kardeş ben mi? Vanlıyız da Mersin'de oturuyoruz başkan.
Lan elecek yerine at oğlum.
Siz neredesiniz?
Abi sen buraya nasıl çıktın abi ya?
Adam şuradan gidiyor bak.
Biz de İzmirliyiz.
Sıkıntı yok be reis ya. Biz de küfürcü değiliz ya. Rahat ol.
Sıkıntı yoksa o zaman lobiye haydi.
Tamam canım benim. Bana lobiye diyen arkadaşları şu anda kayıt altına alıyorum. Mesaj bölümüne geliyoruz. Şuradan görmüş olduğunuz gibi Halit C Z N, Bilge Gaming, G Kuvveti, bunları banladık. Hadi hayırlısı. Tekrar bakalım kaç günlük yediğini size göstereyim. Asıl hile bu. on yıl ban yedi. Haydi güle güle.